Herkese merhabalar. Bugün sizlere yeni Porsche Panamera'nın testinden sesleneceğim. Burada İstanbul Park'ta çok kısa süreliğinde olsa bu otomobili bir test etme şansımız var. İkinci nesille karşımızda. İlk nesili 2009'dan beri ülkemizde olsun, globalde olsun oldukça güzel bir satış adedi elde etti. Ve bundan dolayı da ikinci neslinde Porsche bu otomobili artık daha iddialı bir şekilde karşımıza çıkardı. Hani baktığımız zaman tasarım formunda çok radikal bir değişim yok. Daha detaylıca baktığınız zaman özellikle arka taraftaki bu tasarım formu daha fazla dikkat çekiyor. Yani baktığımız zaman burası özellikle markanın gelenekselleşmiş çok bilindik 911 modeliyle büyük benzerlik gösteriyor. Evet, Porsche Panamera'nın arka tarafı da oldukça ilgi çekici ama burada iki kişi yer var. Burada gördüğünüz gibi oldukça büyük bir ekran var ve bu ekrandan otomobilin ne bileyim multimedya sistemini, arkadaki koltukların ısıtmasını, soğutmasını ve masaj fonksiyonlarını ayarlayabiliyorsunuz. Ve buradaki koltukların baldır ve bel desteğini de ayarlayabiliyorsunuz. Yani bu gibi detaylar var ve burada arkadakiler için de ne bileyim eşya gözleri ve kolçak gibi detaylar da sunulmuş. Yani arka tarafında özellikle oldukça lüks ve konforlu olabilmesi adına detaylı düşünülmüş durumda. Ama tabii ki otomobilin tavanının alçak olan formundan dolayı yani burada işte bir spor otomobilde gibi biraz klostrofobik bir ortam söz konusu. Yani daha ferah bir ortam istiyorsanız Cayenne gibi versiyonlar daha mantıklı. Şimdi burada Porsche'nin yeni lüks sedanı Porsche Panamera'yı özellikle ben çok merak ediyorum. Onu test ediyoruz. Hani burada bu otomobilin mesela içerisine baktığımız zaman eski nesile göre biraz detaylı baktığınız zaman daha modern bir kokpit olduğunu görüyoruz. Özellikle markanın süper sporcusu 918'den gelen bir tasarım mimarisi var. Ön konsola doğru yükselen bu ara birim çok dikkat çekiyor. Burada eski versiyonda tuş vardı. Artık tuşların hepsi tamamen dokunmatik olmuş. Buradan her şeyi, işte klimaları, otomobilin sürüş modlarını, ne bileyim ekranda görmek istediğiniz bilgileri ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca bu ekran üzerinden de ekranla alakalı değişimleri yapabiliyorsunuz. Ve bu ekranla ilgili önemli bir detay, birçok üreticinin aksine burada yatay konumlandırılmış ve bu yatay konumlandırmadan dolayı özellikle sanki bu ekran içeriye gömülü gibi duruyor. Yani bu ekran sayesinde, bu ekranın bu formu sayesinde özellikle otomobili işte kapattığınız zaman çok bütün, çok böyle sade bir görüntü isteyenlerin hoşuna gidecek bir görüntü yakalanmış durumda ve tabii ki ekranın çözünürlüğü oldukça iyi. 12 inçlik bir ekran kullanmış Porsche burada. Bu ekranın haricinde önümdeki bu göstergeden devir saati haricinde her şey aslında dijital. Yani devir saati analog, Ama devir saatinin sol tarafındaki hız ve sıcaklık gibi öğeleri aldığım ekran dijital veya onun sağındaki iki ekran dijital ve onun sağındaki bu ekranlardan, bu dijital ekranlardan otomobille alakalı verileri alabiliyorsunuz. Otomobilin sürüş modlarını görebiliyorsunuz. Yol bilgisayarına bağlanabiliyorsunuz. Çok enteresan mesela, çok alışık olmadığımız bir detay var. Gece sürüşlerinde buradaki bu ekran daha farklı bir size görüş gösteriyor. Gece görüş sistemi var otomobilde ve onun sayesinde gece sürüşlerinde buradaki ekrandan önünüze çıkabilecek potansiyel şey, yaya olur, büyük hayvan olur, o gibi cisimleri biraz daha önceden algılayabiliyor ve bu sayede size daha güvenli bir sürüş opsiyonu sunabiliyor bu ekran sayesinde bu otomobil. Ve bunlara ek olarak da Porsche Panamera'sını 4 litrelik dizel bir makineyle getiriyor ülkemize. Yeni bir makine bu. Ben şu an farklı motor versiyonlarını kullanıyorum ama özellikle dizel versiyonu daha çok ülkemizde etkili olacaktır. 422 beygir güç var ve tork değeri de 850 Nm. Ve bütün bunlarla birlikte bu otomobil 4.7 saniyede 100 kilometreye çıkabiliyor. Yani gelmiş geçmiş en güçlü dizel makinelerden biri olduğunu söylüyor Porsche. Ve bu dizel makine sayesinde oldukça performanslı bir hani sürüşte yakalanabilmiş. Sürüş kısmında özellikle dizel makineye geçtim. Hani bu 850 Nm torku bu otomobil çok net bir şekilde hani hissettirebiliyor hakikaten. Hani çok güçlü olduğunun hissini verebiliyor. Ve dizel olmasından dolayı da benzin versiyonlara göre haliyle daha az, daha düşük bir tüketime sahip. Bu motor haricinde bu otomobille ilgili sürüşünü özellikle değiştiren, eski versiyona göre daha kaliteli bir hale getiren önemli detaylar var. Onlar da mesela bu otomobilde daha farklı bir şasi sistemi kullanılmış olması veya eğer ki havalı süspansiyon alırsanız süspansiyonların DNA'sının biraz daha değişmiş olması. Mesela buradaki bu havalı süspansiyonlar artık %60 oranında daha fazla hava depolayabiliyor. Bu da otomobilin sürüş modlarından, işte atıyorum konforu seçtiniz veya sportu seçtiniz. Bu gibi modlarda bu daha fazla hava depolanmış olma durumundan dolayı otomobilin, eğer sportif bir sürüş istiyorsanız atıyorum işte Sport Plus'ı seçiyorsunuz buradan. Otomobilin gövdesini iyice yere yaklaştırıyor veya konforu seçiyorsunuz, otomobil biraz yükseltiyor ve otomobilin gövde salınımlarının daha iyi olmasına katkı sunuyor. Bu 3 sürüş moduyla, yani normal, Sport ve Sport Plus modlarında otomobil kendini 3 farklı gövdede, 3 farklı yükseklikte ayarlıyor. Yani normalde en yüksekte, Sport'ta, ortada, Sport Plus'ta en aşağıda. Burada az önce gördüğünüz gibi bu 4 çekerlik versiyonun artık böyle viraj çıkışında gaza oturup biraz cılkını çıkardığınız zaman arkasının hafif çaplı gelebildiğini görüyorsunuz ama buradaki pist kullanımında Panamera'nın elektronik sistemlerini biz kapatmadığımızdan dolayı Sürüş limitleri namına çok da detaylı bir açıkçası bir karakter göremiyoruz ama elektronik sistemler devredeyken ve zemin bu şekildeyken, yani kayganken sürüş limitlerinin oldukça yüksek olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ve Porsche'nin bu yeni Panamera'sında kullandığı önemli bir teknoloji ise aktif arka aks. Bu arka aks aktif olduğu zaman şu oluyor. Yüksek hızlarda arka tekerler çok ufak çaplı, çok ufak bir derecede ön tekerlerle aynı yönde dönüyor ya da düşük bir hızdaysanız ön tekerlerle zıt yönde dönerek manevra kabiliyetini otomobilin arttırıyor. Bu sayede hani belirttiğim gibi otomobile daha iyi bir manevra kabiliyeti eğer düşük bir hızdaysanız yakalayabiliyorsunuz veya yüksek bir hızdaysanız daha iyi bir yol tutuş yakalayabiliyorsunuz. Benim Porsche Panamera'sı ile ilgili ilk izlenimlerim bu şekilde. Burada kısıtlı bir zaman diliminde bu otomobili kullanabildik. Ancak ilerleyen zamanlarda eğer imkan bulabilirsek daha detaylı bir test sürüşünde yapıyor oluruz mutlaka. Bu otomobille ilgili sizlerin merak ettiği noktalar varsa videonun altındaki yorum kısmına sorularınızı bekliyoruz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve kendi ağlarınızda paylaşmayı unutmayın.